Bence Halil İbrahim'le Zeynep birlikte olmuş.
Çok özlemişim seni.
Kaan'la Zeynep evlenecek. Haftaya bu nikah olacak.
Savaş senin üstünden çoktan başladı Zeynep.
Belli ki nikahı bahane edip savaş açacaklar.
Hudutsuz Sevda dizisinin yeni bölümünde, Binbaşı hakkında önemli gelişmelere yer veriliyor. Fragmanda, Binbaşı'nın Oğuz ve Nesli'yi korumak için kendini feda etmesi gerektiği, ancak buna rağmen hayatta kalabileceğine dair güven verildiği belirtiliyor. Ayrıca, Binbaşı'nın düşmanlarla olan ilişkisi ve istihbarat bağlantıları da dikkat çekiyor. Düşman, binbaşıyı özgürlüğüyle tehdit etse de, onun bu tehditlere karşı güçlü bir karakter sergileyebileceği düşünülüyor. Sonuç olarak, Binbaşı'nın durumu dizinin ilerleyen bölümlerinde kilit bir rol oynamaya devam edecek gibi görünüyor ve izleyiciler onun hayatta kalmasını umut ediyor. Öte yandan, Zeynep, Halo'nun yanında olmasının nedeninin düşmanla yüzleşmek ve olası bir çatışmayı önlemek olduğunu ifade ediyor. Zeynep'in, Halo'yu küçük düşürme amacıyla onun yanında bulunması, aralarındaki duygusal bağı daha da güçlendiriyor.